Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kerem. Evet, dün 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 size söylediğim sü- sürpriz sürpriz du- duyuru videosu ile sizlerle beraberim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar e, arkadaşlar dün size söylediğim sürpriz duyuru videosu ile sizlerle sizlerle beraberim arkadaşlar. Ve evet e, e, arkadaşlar siz, size size e, dün şey yaptım, söylediğim e, sürpriz sürpriz duyuru videosu için e, sürpriz duyuru videosu için e, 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 telefonuma E, e, telefonuma ihtiyacım vardı. Yani telefonum lazımdı. Bu dünkü size bahsettiğim sürpriz duyuru videosunu çekebilmek için. Hani dünkü sürpriz, e, dünkü sürpriz duyuru videosunu e, çekebilmek için bu e, geçtiğimiz cuma e, bu geçtiğimiz cuma Bu, bu sürpriz videosu için bu geçtiğimiz cuma önceden bu sürpriz videosunun hazırlığını yapmıştım ve bu şey bu şey sürpriz videosunu bugün e, çe, çek, e, çekeceğimi söylemiştim ve evet e, e, ve evet yaptığım hazırlıklar sonucu bu sürpriz videosunu telefondan çekmem gerekiyordu ve şu anda bu sürpriz videosunu e, bu şey bu şey e, bu şey sürpriz videoyu telefondan çekiyorum gördüğünüz üzere. Evet, gördüğünüz üzere şu anda bu sürpriz sürpriz e, videoyu telefondan çekiyorum ve ilk defa telefondan edit yapacağım yapacağım. Genelde bilgisayardan e, ed, e, editler yapıyordum. Ama ilk defa telefondan yapacağım ve telefondan yaptığım yaptığım edit ve telefondan yaptığım bu şey video büyük ihtimal kanalımdaki en güzel videolardan biri olacak. Çünkü böyle telefonumdan kaç kez bu e, böyle telefonumdan kaç kez böyle bazı videolarımı, bakın bazı videolarımı diyorum çünkü videolarımın birçoğunu bilgisayardan yapıyorum. Sadece sadece böyle bazı videolarımı telefondan yapmıştım ama telefondan yaptığım için hemen video video kalitesi belli olmuştu. Bir de üstüne videoları e, e, CapCut, e, CapCut'tan e, edit, e, editliyordum telefonda. Bilgisayarda ise daha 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 farklı bir teknik kullanıyorum. Bilgisayarda ise daha farklı bir teknik kullanıyorum kullanıyorum ve bu e, kullan kullandığım teknik yüzünden bilgisayarda edit yapmam zorlaşabiliyor. Zorlaşabiliyor. O yüzden haliyle en sonki attığım short short videosu için önceki short videolarına nazaran daha çok zorlandım. En sonki attığım short videosu için kanaldan gidip bakabilirsiniz en, son, en sonki short videosuna. Ee, ondan sonrasında ise peki bugünkü sürpriz duyurumuz ne? Arkadaşlar bugünkü sürpriz duyurumuz için e, telefondan çekmek zorunda kaldım bu videoyu ve ve neyse ki bilgisayardaki gibi zor bir editle uğraşmak zorunda kalmayacağım. Ee, bu videoyu telefondan edi e, editleyeceğim neyse ki. Bu videoyu neyse ki telefondan editleyeceğim. Telefondan editlemesi vallahi daha kolay bilgisayara göre. Ee, o, e, ondan dolayı da telefona çektiğim için de bu video altmış F P S olacak, tam sizin sevdiğiniz tarzda. Yani şu an bilgisayarın webcam değil, telefondan çekiyorum. Her neyse artık daha fazla bu konuyu uzatmayayım. Arkadaşlar bu e, ben e, ben cuma günü ben e, cuma günü hazır hazırlıklarımı yaptım, ettim. Telefonuma gerekli programları kur e, e, telefonuma gerekli programları kurdum. Hatta ta telefonuma gerekli pro- programları önceden şey yapmıştım. Ger- gerçi kurmuşum, ta önceden belirlemiştim. Ama e, ama e, ama yine de en sonki en sonki e, en sonki ayarları E, bu geçtiğimiz cuma yaptım. Yani cuma günü yaptım. Bu geçtiğimiz bu geçtiğimiz en sonki ayarları. Ee, ve eğer ki arkadaşlar arka planda böyle bilgisayarın çalışma sesi geliyorsa şu anda telefonu e, e, şu anda telefonu bilgisayara sabitledim. O yüzden bilgisayarın çalışma sesi geliyor olabilir. O yüzden o yüzden e, o yüzden ger- gerçekten de kusura bakmayın. Her neyse işte ben e, bu geçtiğimiz cuma ta önce e, ta önceden önceden e, araştırdım ve yüklediğim programlar üzerinde en sonki en sonki hazırlıklarımı yaptım. En sonki hazırlıklarımı yaptım cuma günü ve e, en sonki hazırlık e, en sonki hazırlıklarımı yaptım ve o ve o şey e, program pro, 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 programı kullanacağım e, pro, pro, programı kullanacağım e, kullanacağım yani e, o şey programı kullanacağım yani o şey e, pro, e, e, o şey e, programı kullanmamla ba, e, bağlantısı olan e, e, oyunu da şey yaptım arkadaşlar, yükledim ve cuma günü en sonki hazırlıklarımı tamamladım. E, yani arkadaşlar buradan ne demek istiyorum arkadaşlar, şimdi size sürpriz haberi şimdi veriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi size sürpriz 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 haberi veriyorum. Durun şöyle saçımızı çarpalım yapalım ama bu, bu şey videoyu daha fazla uzatmayalım çünkü telefondan çünkü bu telefondaki çünkü bu telefonu verimli kullanmanız gerekiyor gigabyte konusunda. O yüzden daha fazla uzatmayalım artık bu e, kameralı girişim. Saçımızı yapalım şöyle. Arkadaşlar e, arkadaşlar e, arkadaşlar Arkadaşlar Rob Roblox'a geri dönüyorum. Evet. Sürpriz bir haberim. Evet. Söylediğim bu sürpriz duyuru videosu buydu. Roblox'a geri dönüyorum. Evet. Biliyorsunuz ki Roblox'ta böyle yazılımsal sebeplerden dolayı artık hani Roblox'a girebiliyordum. Fakat artık Roblox'taki hiç, hiçbir şekilde hiçbir oyuna e, e, katılamıyordum artık. Biliyorsunuz ki bir tane yazılımsal bir sorundan dolayı. Ve o yüzden maalesef ki Roblox'u bilinmeyen bir bilinmeyen bir e, süreliğine bırakmıştım. E, bırakmıştım ama ama Roblox'u bıraktıktan sonra şöyle bir tekrar düşündüm, taşındım ve e, e, şöyle şöyle bir şöyle bir tekrar te, e, tek tekrar düşündüm, düşündüm ve taşındım ve bu Roblox'u bıra- e, bırakmama sebep olan yazılımsal sorun sadece bilgisayar için geçerliymiş meğerse. Bu bahsettiğim yazılımsal sorun sadece bilgisayar için geçerliymiş ve Sadece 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 bilgisayar için geçerli olduğu için ve e, bu yazılımsal sorun telefon e, e, telefon için e, telefon için geçerli olmadığı için e, telefon için geçerli olmadığı için böyle e, V P N aracılığıyla Google, Google Play Store'a girdim ve V P N aracılığıyla Roblox'un en son sürümünü güncelledim Google Google Play Store'dan. Yoksa V P N'siz V P N'siz girerseniz eğer ki Google Play Store'a, Roblox artık komp, e, Roblox artık, artık komple Google Play Store üzerinden Türkiye'ye erişimi engelledi ama e, ama V P N'de girerseniz en sonki sürümü sürüme güncelleyebiliyorsunuz, updateleyebiliyorsunuz V P N'de girerseniz.
Ve ben de işte önce ta önceden V P N'i kurmuştum. Cuma günü de V P N ile alakalı en sonki e, ön hazırlıklarımı yaptım. V P N ile Google Play Store'a girdim. Google Play Store'a girdim. Roblox'u güncelledim. E, Google Play Store üzerinden Roblox'u güncelledim. Ve Roblox'un logosu da bu arada değişmiş. Ma- mavi bir logo olmuş Discord tarzında. E, aynı şekilde V P N'im sayesinde telefonum üzerinden Discord'da da Discord'da da girebiliyorum. E, artık V P N'im sayesinde telefondan Roblox'a girebileceğim ve bilgisayarda oluşan o yazılımsal sorun telefonda yok. Artık bundan sonra artık bundan sonra e, te, e, telefondan e, telefondan Roblox oynayacağım. Artık e, telefondan Roblox oynayacağım ve ve aynı şekilde eğer ki e, ve aynı şekilde eğer ki böyle e, uy, e, uy, e, uygun bir zaman bulabilirsem Roblox videolarımı da aynı şekilde telefondan çekeceğim. E, çekeceğim. Evet, her neyse, şimdi sizlere e, Roblox'a geri döndüğümü, e, kanıtladığımı göstermek için şimdi sizlerle birlikte e, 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 ekran paylaşımını kısma şey yapalım artık. Geçelim. Ben e, ke, e, ke, CapCut, e, CapCut'ta büyük ihtimal ekran paylaşımı kısmı ile bu giriş yaptığım bu video kısmını e, updatelerim arkadaşlar. E, updatelerim arkadaşlar. Evet, şimdi her neyse, şimdi artık Roblox'a artık bilinmeyen bir bilinmeyen bir süreliğine Roblox'u bıraktıktan sonra nasıl tekrardan Roblox'a giriş yaptığımı, dönebildiğimi ve artık telefon üzerinden nasıl Roblox'a girebildiğimi sizlere e, göstereceğim şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi e, e, CapCut aracılığıyla şimdi e, e, ekran kaydetme kısmına sizlerle beraber geçeceğiz şimdi arkadaşlar CapCut aracılığıyla. Her neyse, o zaman gene artık daha fazla uzatmadan Roblox'a nasıl geri döndüğümü anlatmaya artık hızlıca başlayayım. Evet arkadaşlar, şu anda e, telefon ekranını paylaştığım kısma şu anda ge- geçmiş bulunmaktayız an itibarıyla. E, e, evet arkadaşlar, şu anda size e, ilk başta V P N'siz bir şekilde girelim Google, Google, Google Play Store'a. İlk başta size öyle şey yapayım arkadaşlar, göstereyim. Şimdi bakın, arama kısmına şuradan geliyoruz ve e, Roblox yazıyoruz. Şuraya gördüğünüz üzere aha da üstte, üstte zaten show'da çıktı gördüğünüz üzere. Ve evet, e, e, şimdi sen Roblox'a nasıl yaptın, hani geri şey dönebildin diye soracak olabilirsiniz. Hani artık Roblox art, artık artık yeni şey güncelleme getiriyor ve telefondan Roblox açtığında Roblox'u açtığında Roblox Ro, Roblox'un yeni sürümünü güncellemen gerekiyor. Altta yükselt yükselt butonu butonu var. E, butonu var ama sen bu yükselt butonuna erişim engelinden dolayı kullanamıyorsun. Ve şu anda da ekranda da gördüğün gibi Roblox, Roblox uygulamasını mı arıyorsunuz? Bu uygulama kullanılamıyor.
Bu uygulama kullanılamıyor yazısı çıkıyor ama sen nasıl Roblox'a tekrardan geri dönmeyi başardın diye soracak soracak e, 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 olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruyu sormakta kesinlikle haklısınız. Şimdi V P, şimdi e, Google Play Store'dan şöyle çıkıyoruz ve bakın ben Secure V P N isminde bir tane V P N yükledim gördüğünüz üzere ve ben bu V P N'i e, App Gallery sayesinde e, yükledim. Çünkü neden? Biliyorsunuz ki benim telefonum Huawei P kırk Lite, P kırk Lite ve Huawei'nin ve e, Hu-, e, Huawei'nin Google Play Store'u App Gallery. Peki neden? Çünkü e, Amerika bütün Çin markalarına, e, Çin markaları üzerinden Google'u kısıtladı. Ve Amerika bütün Çin markaları üzerinden Google'u kısıtladığından, e, e, Google'u kısıtladığından dolayı da Google'a dolaylı yoldan girebiliyoruz arkadaşlar ve neyse ki dolaylı yoldan girmek için, e, girmek için önceden bir program kuruluymuş benim telefonumda. Ama nasıl kuruluymuş? Şimdi arkadaşlar orası e, uzun hikaye. Yeni telefon aldık ismindeki videoma kanaldan gidip ulaşabilirsiniz. Orada, orada detaylı bir şekilde anlatıyorum. Ee, yani ben bu Secure V P N'i Google Play Store'dan kurmadım. Ben bu Secure V P N'i, e, şeyden kurdum. E, şeyden kurdum. O değil de ben hangi V P N'i kurmuştum ya? Hakikaten ben hangi V P N'i kurmuştum ya? Allah Allah. Ha. Ee, e, e, evet arkadaşlar, ben bu Secure V P N Safer Internet ismindeki bu, bu, bu V P N'i kurmuştum. Ve bu V P N'in yapımcısı ise App, AppErx isimli bir yapımcıymış ve yedi nokta iki megabaytlık bir güncelleme gelmiş. Tabii ki benim bundan haberim yok. yedi nokta iki megabaytlık bir güncelleme gelmiş bu kullandığım V P N'e. Neyse, videodan sonra zaten güncellerim. Zaten App, ee, App Gallery Huawei'nin, yani Çin'in kendisini geliştirdiği bir, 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 bir uygulama ve Google Play Store'da olduğu gibi, e, böyle on dakika falan falan beklemiyoruz. Bekleme süresi max beş dakika. beş dakika içerisinde hemen bir, bir uygulama güncelleniyor App Gallery üzerinden. Yani Google Play Store'dan indirmeye çalıştım bu V P N'i ama bu V P N'i ama e, Google Play Store'dan indirdiklerim niyeyse bozuk gibi bir şey çıktı. Galiba dolaylı yoldan girdiğim için. Ama App Gallery'den indirdiğim gibi pürüzsüz, pürüzsüz, e, böyle ayna gibi, pürüzsüz ayna, e, ayna gibi, altın gibi çalışıyor. E, çalışıyor. Her neyse. Şimdi bir daha, bir, bir daha size gösterme amaçlı. Şimdi size şöyle göstereyim. Böyle Secure, Secure V P N'e girdim. Ondan sonrasında ise internetim zaten açık. İnternetinizin açık olması gerekiyor bu, bu V P N'i kullanmanız için. Ee, daha sonrasında ise bakalım bu V P N Google Play Store'da şey oluyor mu? Bakalım bu V P N Google Play Store'da var mı? App Gallery'de var fakat fakat şeyde var mı acaba bilmiyorum. Google Play Store'da Safer İnternet. Bakalım. V P N'in adı buydu. Uzun adı buydu böyle. Gördüğünüz üzere. Ee, neydi yapımcısı bunun? AppArx mıydı? Ha bakın. Mesela burada da Secure Signal, bakın aynı şey. Aynı şey gördüğünüz üzere. Yani, e, e, yani, e, evet arkadaşlar. App Gallery'deki yapımcısı AppArx'mış. Buradaki yapımcısı ise Secure Signal Incorporated'miş. Çünkü bakın biz, bizim V P N'imiz ile bakın aynı şeylere sahip. Arayüze sahip. Evet. Bu Google Play Store'daki yapım-, yapımcısı Secure Signal'mış. Tabii sizin telefonunuz bir, bir, bir Çin markası değilse, Kore veya başka bir, başka bir, e, ülkenin markasıysa sizin telefonunuz, sizin telefonunuz, e, e, sizin telefonunuz, siz direkt Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Ama tabii ki böyle bir Huawei telefonsa App Gallery üzerinden bu Secure V P N'i Secure V P N Safer Internet diye aratarak indirebilirsiniz. Her neyse. Yani ben Roblox'a bu sayede giriş yaptım bölümü. Bir yandan da size V P N kullanımını öğrettiğim gibi bir şey oldu. Hani, e, e, benim bahsettiğim o V P N'i yükleyeceksiniz. Benim bahsettiğim bu V P N'i yüklediğinizde nasıl ya? Nasıl ya? Bir dakika. Arkadaşlar size yemin edebilirim ki ben, e, Cuma günü V P N'im, V P N'imi açıp da V P N ile Google, Google Play Store'a girdiğimde ve Rob-, Roblox diye arattığımda Roblox diye arattığımda hani sanki böyle V P N'siz bir şekilde gi-, girmiş gibi olan bu uyarıyı, uyarıyı almıyordum. V P N'le bakın size yemin edebilirim ki V P N'le girdiğim için V P N'le girdiğim için bu erişim engeli yüzünden olan bu, bu uyarıyı şey yapmıyordum, almıyordum V P N ile girdiğim için. Ama niyeyse böyle bir, bir video şansına V P N'le girsem bile bakın hatta size kanıt olarak göstereyim şurada. Vallahi bakın V P N'im açık şu an gördüğünüz üzere, hatta hat-, hatta hatta kayıtta yapıyorum. Hat-, hatta şu an şarj, şarjım çok az. Bunu az şarjla şey yapıyorum. E, çekiyorum bu videoyu. Hatta eğer ki şarjım böyle çok fazla, e, azalırsa, azalırsa ederse şarja takmak zorunda, e, kalabilirim telefonu. Ve, ve o yüzden bu video akşam üstü-, üstüne veya akşama doğru, doğru da gelebilir. Yani ne yapacağım belirsiz arkadaşlar ama bakın size yemin ede-, edebilirim ki V P N ile Gu-, Google Play Store'a girdim, girdiğimde hani V P N'siz bir şekilde girmişim gibi olan bu uyarıyı almıyordum. V P N'le girince, girince direkt şu Roblox'un yükleme ve güncelleme sayfasına girebiliyordum. Hatta, e, insanlar V P N sayesinde bu Roblox'un indirme ve güncel, güncelleme sayfasına girmişler ve böyle güncel yorumlar yazmışlar. İşte kimisi Roblox açın, hani, hani kimisi de hani, e, Roblox açılsa güzel olur. Hani Roblox erişim engeli yedi, Roblox erişim engeli böyle oldu ama onun dışında güzel bir oyun diye. Yine klasik millet yazmış yorumlarını. E, ben, benim videoda şansa niye şey böyle oldu bu ya?
O, ya o kadar Roblox'a girişe döneceğim diye söz verdim ya. Ya bakın bir şey güncelleme gelse Roblox'a updateleyemeyeceğim. Her neyse artık bir kere bu duyu, duyu, duyuru videosunu çekiyoruz artık. Çekiyoruz artık bir kere. Ee, bir kere ben video dışında bu sorunu hallederim. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Siz merak etmeyin arkadaşlar ve ben video dışında bu sorunu hallederim ve Roblox'a artık resmi bir şekilde geri dönerim. Bir güncelleme geldiğinde de bir şekilde artık updatelerim Roblox'u. Ne yapayım? Ne edeyim yani? V P N oluyordu yoksa bu ya. Vallahi bakın size yemin ederim ki video dışında oluyordu. Her neyse artık burayı daha fazla uzatmayalım o zaman. Asıl Roblox oynayışımıza geçelim. Evet, şu anda Roblox burada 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 gördüğünüz üzere ve bakın Roblox'un logosu updatelendi artık. Roblox logosunu updateledi. Discord'un logosu gibi mavi bir logo oldu. Gördüğünüz üzere. Şimdi Roblox'a girdiğimiz için bakalım ekran paylaşımı zorlar mı bizi bilmiyorum. Aa bakın direkt benden şif, şif, şifre falan da istemedi. Ya arkadaşlar böyle Roblox'a V P N ile girdiğim için, bakın Roblox'a V P N ile girdiğim için sürekli e, giriş yap ekranı geliyordu. Hayır bak giriş yapıyorum sonra doğrulama kodu e, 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 kodu şey yapıyor, istiyor benden. E, Gmail'ime giriyorum, doğrulama koduna giriyorum, sonra bu hesaba otuz günlüğüne güven seçeneğini tıklıyorum. Ondan sonrasında ise Roblox'a giriyorum. Daha sonrasında ise Roblox'tan böyle e, e, çıkıyorum öylesine. Hatta şu an bakın bir daha olacak mı acaba? Bir, bir şey deneyelim. Roblox'tan çıkıyorum öylesine. Tekrar girdiğimde hani otuz günlüğüne güven dediğim halde yine de o, o, o şey giriş ekranı gel, e, geliyordu bende Roblox'ta. V P N ile girdiğim için Roblox böyle kendi kendine kafayı böyle kendi kendine kafayı yiyordu. Sürekli giriş yap ekranını atıyordu beni. Ben de kendi kendime diyordum. Ben de kendi kendime e, diyordum işte. Yani Roblox artık lütfen Allah rızası için bu Türkiye'de açın diye. Böyle olmaz bu iş diye. Hani al, yani Allah rızası için demedim de hani bu iş böyle olmaz diye. Bu iş böyle olmaz diye ki kendi kendime diyordum. Her neyse. Ve bakın gördüğünüz üzere ben çakma Doors oyunları da oynuyordum Roblox bırakmadan önce. Çakma Doors oyunları var burada gördüğünüz üzere. Burada da ee, Doors'un çakma oyunları var. Ondan sonra popüler oyunlar var. Mesela Arkodalar varmış. Mesela Craft Blocks diye bir oyun varmış. Bunu Zanaat Blocks diye çevirmiş. Aman ne güzel. Mesela bakın. Bakın bildiğiniz ben V P N ile V P N ile Roblox'un en son sürümünü güncelledim bakın. Bu anlamda bir kanıt olsun size yani. Yani ben bakın size yemin edebilirim ki V P N, V P N, V P N ile Roblox'a girip Roblox'u updatelemiştim. Bakın şu anda Roblox'u e, e, update, e, updateleyemesem edemesem nasıl şu anda nasıl şu anda bu telefondan Roblox'a Roblox'a girip size bu bu gameplay'leri çekebilirim arkadaşlar. Lütfen lütfen bana inanıp lütfen kafanızı çalıştırın. Şu anda çak, çakma bir Minecraft oyununa girdik. Roblox'un içerisinde yani Roblox'ta her türlü oyunu yapabiliyoruz gördüğünüz üzere. Bakın gördüğünüz üzere. Yani bakın nasıl şu anda telefondan Roblox'a girebilirdim Roblox'u update, update diyemesem. Normalde ekranda şey çıkardı işte. E, Roblox Roblox sürü-, sürümünüz güncel değil, Roblox sürümünüzü yükseltin diye aşa-, e, aşağıda da yük-, yük-, yükselt butonu olurdu. Sonra size Google Play Store, Store atardı ama oradan güncellerdiniz. Ama e-, erişim engeli geldiği için artık V-, V P N ile Google Play'e girip Roblox güncellemeniz gerekiyor ve yemin edebilirim ki size Cuma günü ö-, öyle yapmıştım ama, ama video şanslı niyeyse Roblox'un ana sayfasını göremedi video şanslı niyeyse. Acaba video programım açık olduğundan dolayı mı? Edit aşamasında olduğundan dolayı mı acaba böyle oluyor bilmiyorum. Ama her neyse bakın şu anda Roblox'a canlı canlı girdik gördüğünüz üzere. Şu anda çakma bir, çakma bir Minecraft oyununa girdik hatta gördüğünüz üzere. Test amaçlı ama şu anda oyunda bir lag mı var benim? Ne var? Oyunumda lag var galiba benim. Şimdi arkadaşlar benim vi-, video programım da açık ya. O yüzden laglar olabilir haliyle doğal bir şekilde. Şöyle bakın gördüğünüz üzere ağaçları kırıyoruz. Arkadaşlar ben nasıl yoksa şey yapabilirim ya? Roblox'a girebilirim başka türlü telefondan. Yani güncellediğimi kanıtı bakın resmen canlı canlı giriyorum yani hiç erişim engeli yememiş gibi. La oğlum bir oynama lan, Allah Allah. Roblox'tan çakma Minecraft oyunlarını telefondan oynayınca böyle oluyor ya. Allah Allah. Arkadaşlar belki de video şansına anlık anlık bir anlık anlık bir Google Play Store'da e, bug'a şey yaptı, uğradı. Şunu evet diyelim. Favoriler ekleyelim. <laughs> Google Play Store belki, belki, belki de anlık e, video şansına bug'a uğradı. O kadar V P N'le de girdiğimiz halde. Belki de video şansına öyle oldu ama siz V P N'le girdiğinizde size yemin edebilirim ki o e, Roblox'un ana sayfası sanki hiç erişim engeli yememiş gibi karşınıza çıkacak V P N'le girdiğinizde. Ve ne oldu bu oyuna şimdi birden? Favorileri ekle ekran çıktıktan sonra oyun kaldı böyle. Her neyse zaten deneme amaçlı girmiştik. Çıkalım. Bu oyunu da hadi yapımcısının hatırına favorilere ekleyelim. Hatta şöyle favorilere ekleyelim yapımcısının hatırına. Ben bütün Roblox oyunlarını favorilere ekliyorum. Yani resmen Roblox'un yarısını favorilere eklediğim gibi bir şey oldu. Benim, benim eklediğim gibi bir şey oldu. Benim, benim favoriler kısmına baksanız aklınız gider yani. Roblox'un yarısı şu an yani, yani benim favorilerimde. Her neyse vallahi artık yani size yemin edebilirim ki o şey güncelleme sorununu da ben video dışında hallederim. Ve evet şu andan itibaren resmi bir şekilde Roblox'a geri döndük. Tabii ki şu internet sorununu da halledebilirsem Roblox'a kesin olarak geri döneceğim. Ya bakın interneti şuradan açıyorum yine taşınmıyor, yetmiyor. Artık mo- mobil veriye de başvurmak zorunda kalıyorum. Ee, ikisini birden de a, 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 açmak zorunda kalıyorum. Mobil veriyi de açmak zorunda kalıyorum. Sonra mobil veri yüzünden ailemin masrafları şey yapacak. Ort- ortaya çıkacak. Tabii bizim tabii biz mobil veri konusunda pek bir masraf konusunda panik olmayız, endişelenmeyiz ama yine de yani masraf çıkacak arkadaşlar. Olmuyor ya. Her neyse bu, bu şey videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur umarım. Sevindirici bir video olmuştur umarım.
Yani evet, yani evet, ha, ya, ya, yani, yani evet, her neyse videomuz bu kadar da bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için çok güzel bir video olmuştur. Artık e, bu e, bu şey Roblox'ta yaşadığım yazılımsal sorun, ya yazılımsal sorun, sorun yani bu Roblox'ta yaşadığım bu yazılımsal sorun yüzünden Roblox oyunlarını hiçbir şekilde e, e, oynayamadım, oynayamadığım ve Roblox oyunlarını e, oynamamı engelleyen e, o şey yazılımsal sorun sa- sadece meğerse bilgisayarım için geçerliymiş. Fakat telefonum için geçerli değilmiş. O yüzden artık artık bütün Roblox videolarımı telefondan ç-, e, çekeceğim. Bu, e, bu Roblox'un bu bilgisayardaki yazı, yazılımsal sorununu düzeltinceye kadar, ama ne zaman düzelttiğini bilmiyorum. Belki de bir yıl sonra, belki de iki yıl sonra, belki de altı ay sonra. Yani belli değil arkadaşlar. Her şey nasip, kısmet, yani, yani Allah'a bağlı. Yani arkadaşlar her şey nasıl, nasıl kısmet, ne zaman düzelttiğini bilmiyorum o bilgisayardaki yazılımsal sorunu. Her neyse ama arkadaşlar şuna da şanlı arkadaşlar dua edin. Artık e, hani artık telefondan da olsa, hani belki telefondan belki de kötü oynayacağım edeceğim belki ileride, bilmiyorum orasını ama ama bakın arkadaşlar telefondan da olsa Roblox'a artık giriş yaptım, döndüm arkadaşlar. Bu şey ne kadar güzel bir haber değil mi? Hatta belki bu videoyu gördüğünüzde aa Kertube sonunda Roblox'a geri dönmüş, telefondan dönmek zorunda kalmış ama, ama olsun diyeceksiniz. Yani, yani bakın her neyse. Bakın Roblox'a canlı canlı girdim gördüğünüz üzere. Çünkü V P N ile girip güncelleyebilmişim. Yani her, herhalde bende bug şey oldu. Herhalde bir bug oldu veya glitch oldu galiba video şansına. Her neyse. Her neyse. Bir de video şansına direkt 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 Roblox'a girebildim. Böyle V P N'le girdiğim için Roblox'a her şey girdiğimde giriş, giriş yap ekranı geliyordu. Ama ama video şansına ama video şansına direkt o giriş yap ekranı gelmedi. Direkt giriş yap ekranı olmadan direkt hesabımla Roblox'a giriş yaptı. Herhalde e, herhalde herhalde video şansına bir tane uğurlu bir tane de uğursuz olay yaşandı. Her neyse Roblox'a geri döndüm. Her neyse resmi olarak videomuz videomuz bu, bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Ee, açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya ve oyun hesaplarım olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, Allah'a emanet olun. Bye bye.